Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok öncesinden yediğimiz bir spoileri göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
I'm in love with a coco, with a coco. I got it for the love, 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 love. I'm in love with a coco.
Evet arkadaşlar, birazdan videoyu koyacağım. Namjoon çok öncesinden yani Dynamite Era zamanındaki röportajında bize I'm melting yani eriyorum adında bir cümle söyledi.
I'm melting, I'm melting, I'm melting, I'm melting.
Orucumu açmadım ama spoiler ile doydum sayılır arkadaşlar, o derece. Bakalım neler olacak, heyecanla bekliyoruz. Şahsi düşüncelerim şarkının rekorlar kıracağını ve ortalığı ayağa kaldıracağını söylüyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler, sağlıcakla kalın Army.